Hepinize arkadaşlar, ben Mahmut Muaz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte acı biber yeme challenge yapıyoruz. Bu var ya acı, efsane bir acı. Yani biber çekirdekleri var içinde, biraz da tuz gibi bir şeyler görüyorum ama böyle beyaz beyaz küçük küçük. Bakacağız arkadaşlar neymiş ne değilmiş diye. Arkadaşlar bu kadarlık kanalımızı, yani toplamda üç yüz kırk dört yaklaşık dört yüz e, şeyi izlenmesi olan kanalı sizlere veriyorum arkadaşlar. Eğer bunu yiyemezsem, ama yersem kanal bende kalacak. O yüzden çok zorlu bir yarışma olacak. Yani bildiğim, verebileceğim şu anda aklımda. Eğer isteyen varsa bana başvurabilir ama bu videodan sonra bana başvurabilirsiniz. Çünkü ya, zor yani, anladınız mı? Bir dakika. Neyse bir dakika. Ben size kanalımı göstereyim. Bu benim eski kanalım, manyak mı bu? Hiç video yok zaten onu. Şey, gördüğünüz gibi yirmi beş abone beş videosu olan bir kanalımız arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle abone olduk arkadaşlar. yirmi beş aboneyiz. Gördüğünüz gibi bu kanalı sizlere vereceğim. Ama eğer bu videoyu, yani bu videoda bu acı biberi yiyemezsem. Hepsini değil tabi de bir çay kaşığımız var. Çünkü efsane acı. Bir de kanal var işin ucunda. yirmi beş abonelik bir kanal, toplamda üç yüz, yani yaklaşık bir dört yüz, e, dört yüz olmasına altmış altı görüntülenme kaldı. altmış altı zaten bizim için hiçbir şey. Paylaşarak bu videoyu elde edebiliriz altmış altı görüntülenme. Gördüğünüz gibi tekrardan gösteriyorum arkadaşlar size kanalı. Gördüğünüz gibi eğer bu videoda bunu yemezsem yirmi beş abonelik kanalımı size veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Yiyelim. Hadi bakalım. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Ama yemin ederim kokusu bir acı bak. Bir dakika koklayabilir miyim? Vallahi acı. Yemesem mi acaba? Kapat kapat, video çekmiyor. Midemi bozacağım. Gördüğünüz gibi şu kadar gibi bir şey alıyorum. Aga ya, yapmasam ya. Oğlum gelmiyor ki. Hah. Şu kadar aldım arkadaşlar. Çok acı. Bir. Cesaretim yok. Üç.
Ankara. Çok acı. Yemin ederim ayaklarım uyuştu. Vallahi şuralar uyuşuyor. Kalas. Vallahi kanalı unuttum. Acı yedim ya, kanalı unuttum. Vallahi unuttum kanalı. Bak. Kıpkırmızı oldum lan. Allah abi öleceğim ben. Bak. İlk ağzımda çiğnedim çünkü direkt yutarsam boğazım yanacak, anladın mı? Boğazım yanınca ben imkansız dayanmam, imkansız. Şu anda konuşmamda çok zor, zorlanıyorum. Vallahi zorlanıyorum. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Daha fazla bir seriden gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına on beş like geçik like istiyorum arkadaşlar. Bundan bunun iki katı acı bir şeyle, biberle, yani biberle diyorum, pul biberle geleceğiz veya biber yazarsanız biberle geleceğim. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar hangi geleyim gelmeyeyim diye. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma tekrardan söylüyorum, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. dört yüz olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Boğazım yanıyor. Vallahi boğazım yanıyor. Hadi görüşürüz.